Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim daima sizi ve ailenizi El-Hafız ismiyle korusun. Hasta olanlara Eş-Şafi ismiyle şifa versin. El-Vedud ismiyle sevsin. Es-Samet ismiyle kimseye muhtaç etmesin. Er-Rafi ismiyle daima sizi yüceltsin. El-Alim ismiyle ilminizi artırsın. El-Baki ismiyle size sonsuza denk Firdevs cennetinde yaşamayı nasip etsin. El-Mucib ismiyle bütün dualarınızı kabul etsin. Rabbim her daim sizleri korusun. Amin.
Allah'ım, biz ölümlüyüz, sense bakisin. Bize hayırlı ömürler nasip et. Allah'ım, sen Kuddüs'sün, tamsın, biz ise eksik olanız. Kusurlarımızı ört ya Rabbi. Allah'ım, sen şafisin, bizse hasta olanız. Hastalarımıza ve bize şifa ver. Allah'ım, biz fakiriz, aciziz, sense ganisin. Bize hayırlı, kimseye muhtaç olmayacak kadar kazançlar nasip et. Allah'ım, biz günah işleyeniz, sense tevvapsın, tövbeleri kabul edensin. Beni, annemi, babamı ve sevdiklerimi affet. Bizi kıyamet günü mağfiret buyur. Sevgili Peygamber Efendimizle cennette komşu olmayı nasip et. Cuma günü hürmetine sen dualarımızı kabul buyur Allah'ım. Amin. Cumamız mübarek olsun.
Allah'ım, geçmişte yaşadığım sıkıntılara gösterdiğim sabrımı, gelecekte bana vereceğin hayırlar için vesile kıl. Geri kalan ömrümde, yüreğim ile aklım arasında kalacağım her durumda, alacağım kararların hayırlı olması için gönül gözümü açık tut. Dili yüreğinden ayrı konuşanları, sevgiden, merhametten yoksul olanları, emanet edilene sahip çıkmayanları, yolun yarısında elimi bırakacakları, tanıyamamışım seni diyeceğim ve tanıyamamışım seni sözünü işiteceğim insanları çıkartma yoluma. Niyetim gibi akibetimi de, yolum gibi sonumu da hayırlı kıl. Amin. Hayırlı cumalar.
Ya Rabbi, bizi kötülükten uzaklaştıran ve kendisi de kötülükten uzak duranlardan eyle. Daima helal olan şeyleri nasip et ki harama düşmeyelim. İbadet ve taatınla meşgul olmayı nasip et ki günah ve isyana düşmeyelim. Lütuf ve ihsanını esirgeme ki senden başkasına muhtaç olmayalım. Ey bağışlaması bol Rabbim, bizi bağışla. Şüphesiz sen çok affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affet ya Rabbi.